Sevgili dostlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Football Manager yirmi altı beta sürümü dün itibariyle çıktı. Bizler de bugün artık yavaş yavaş takımları, ka-, e, takımlarımızı incelemeye başlayacağız. Merak ettiğiniz şeyleri izleyeceğiz. Öncelikli olarak bugün Anadolu'nun abisi olan Trabzonspor'la başlayacağız. Daha sonradan bütün takımları ve oyundaki çeşitli yenilikleri de birlikte izleyeceğiz. Şöyle hızlıca Trabzonspor'un kadrosuna bakalım. As takımı şöyle yan tarafı çektiğiniz zaman U on dokuz takımını görebiliyoruz. Biz şöyle A takımdan bakalım sevgili dostlar. Profilleri bir inceleyelim. Andre Onana. Şöyle tercihlerden şu şeyi bir kısmak istiyorum. Yazı büyüklüğünü. Küçük dersek nasıl oluyor? Heh. Şöyle daha mı iyi oldu? Zannediyorum ki daha iyi oldu. Daha küçültme şansımız var mı? Birazcık ekrana alışmak bizim için de birazcık vakit alacak ama yüksek kariyerli diyelim. Tamam. Türkçe Avro. Okey. Evet, kaleci Adro, Andre Onana ile başlayalım. Başlamadan önce şöyle iki tane kaleci olduğunu görelim. İki tane kalecisi var Trabzonspor'un. Andre Onana bildiğiniz üzere Manchester United'dan kiralık olarak gelmişti. Yıllık altı milyon, altı nokta altı milyon euroluk bir maaş ve otuz beş elli milyon euro arasında bir değeri var. Baktığımız zaman çok iyi, ayağı iyi kaleci statüsünde. Şöyle kalecilik özelliklerine baktığımız zaman on beşleri, on altı, on yedileri burada dikkat çekiyor. Zihinsel özelliklerinde bazı kısımlarda birazcık düşüşler var zannediyorum ama genel olarak konsantrasyonu biraz düşük. Ama onun dışında fiziksel özelliklerini de şurada görelim. Zıplaması ve vücut zindeliği iyi bir kaleci. Başka ne olabilir? Şurada yeni bir değişiklikte arkadaşlar. Sol ayağı kuvvetli sayılır. Sağ ayağı çok kuvvetli. Baskı altında rakiplere sığınmaya çalışır. Bir traits'i varmış burada. Traits'i çevirmemişler. Karakteristik özellik demek. Okey. Adrian'ı gördük. Şöyle sırayla gidelim. Diğer türlü sıkıntı olacak. Erol Çolak. Erol genç bir kaleci. Çok da bir profil düzenlemesi yapılmamış. Ama potansiyeli şurada iki buçuk yıldızlık bir potansiyel olduğunu görüyorum. Devam edelim hızlıca. Ryan Bania var. Türk statüsünde oynayan bir oyuncu. Değeri iki nokta iki milyon euroya kadar çıkabilecek baktığımız zaman. Şuradaki sıralamalar arkadaş hata, arkadaşlar hatalı çıktı. Onun da zamanla düzeleceğini düşünüyorum. Baktığımız zaman çakılı stoper pozisyonunda oynamayı başarabiliyor. Top kapma yetenekleri fena değil. Fiziksel özelliklerinde güçlü bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Sol ayağını kullanamıyor, zayıf. Sağ ayağı çok kuvvetli. Onun dışında burada ekstradan bir şey görememiz gereken bir şey var mı? Şöyle bakalım. Zannediyorum ki çok önemli bir şey yok. Şimdi şu kısımlar gelmiş. Kişisel bilgilerde eskiden nereli olduğuna falan bakıyorduk. Orası var. Türk statüsünde oynuyor. Performansını zaten sakat olarak gelmiş. Rotasyon oyuncusu olarak belirlenmiş. Tamam, sorun yok burada da. Hemen geri dönelim.
Ryan Baneya'dan sonra Serdar Saatçı var. Serdar Saatçı beni çok şaşırttı sevgili dostlar. Baktığınız zaman potansiyeli dört yıldız. Kendisi üç yıldız olarak gözüküyor ve oyundaki değeri on sekiz milyon euro ile on dokuz buçuk milyon euro arasında bir değeri var. Bakıldığı zaman şurada top kapmasının on beş olduğunu gördüm. Cesareti on altı, takım oyunu on dört, güç yine iyi bir seviyede. Sol ve sağ ayağının ikisini de kullanabilecek seviyede olduğunu gözüküyor. Vücut zindeliği on beş. Gayet güzel bir profil. Özellikle yirmi iki yaşında olması oyunda da iyi yerlere gidebileceği anlamını gösteriyor. Potansiyelli bir oyuncu. Ve bir diğer stoperi Arseni Batagov. Ukraynalı stoperi yirmi üç yaşında. Arseni Batagov'un harika bir e, profilini gerçekten yapmışlar sevgili dostlar. Sol ayağı çok iyi, sağ ayağı da kuvvetli sayılır diyor. Potansiyele baktığınız zaman dört yıldız, kendisi üç yıl topla çıkabilen, pas yeteneğinin ne kadar iyi olduğunu görüyorsunuz. on altı paslık pasör bir stoper. Bu kadar iyi yapmalarını beklemiyordum açıkçası. Gerçekten de iyi bir oyuncu ama oyunda da bayağı başarılı olmuş. Hemen tecrübeli oyuncu Stefan Savic'e geçelim. Savic yıllık üç milyon euro civarında bir para kazanıyor. bir buçuk milyon euro kadar değeri var. Fiziksel özellikleri tabii ki yaşına bağlı olarak düşmüş. Sağ ayağı çok kuvvetli. Pasör özellikleri var. Ara sıra sağ kanat, sağ kanatta şey sağ bekte oynayabilecek gibi ama çok da başarılı değil. Ekstra özelliklere baktığımız zaman zihinsel özellikleri tabii ki daha iyi. Ön sezisi, karar alması, kararlılığı, pozisyonu, lider bir oyuncu olduğunu söylemek mümkün. Savic'in profili de bu şekilde. Devam edelim. Arif Boşluk var. Arif Boşluk genç bir oyuncu ama üç yıldız potansiyelinde koymuşlar. Arif özellikle geliştirdiklerini görüyorum. Özellikle kanat bek pozisyonunda yine kararlılık anlamında da iyi. Sol ayak çok kuvvetli. Yine fiziksel özellikleri orta seviyede. Geliştirilmiş bir profil olarak görüyorum F M yirmi dörde göre. Ve Wagner Pina. Wagner Pina Trabzonspor'un en iyi oyuncusu diye söylemek mümkün açıkçası oyundaki. Baktığınız zaman otuz altı milyon euroya kadar çıkan bir piyasa değeri var burada. dört yıldızlık potansiyeli var. Kendisi de üç, üç buçuk yıldız oynuyor. Trabzonspor'un özellikle kariyerinde oynayanların kullanabileceği, değerlendirebileceği bir oyuncu olarak düşünüyorum Wagner Pina'yı. Bazı özellikleri düşük olsa da yirmi iki yaşında olmasından ötürü gelişebilecek bir oyuncu gibi gözüküyor açıkçası. Başarılı bir olmuş. Çok gelişi. Football Manager iki bin yirmi dörtten itibaren en çok gelişen oyunculardan biri olduğunu söylemek mümkün. Ozan Tufan yine fiziksel özellikleri zamanla düşmüş. Onun dışında teknik özellikleri iyi olan ve oyunun neredeyse her yerinde oynayabilecek bir oyuncu olmasıyla dikkat çekiyor yine Ozan. Yine iyi bir rotasyon oyuncusu denilebilir Türk oyuncusu olarak. Okay Yokuşlu var. Okay Yokuşlu'nun yine teknik özellikleri iyi. Özellikle şurada e, defansif oyun, defansif ortası olarak kafa vuruşunun yüksek, gücünün yüksek olduğunu görüyoruz. Sağ ayağı kuvvetli, sol ayağı orta seviyede. Bakıldığı zaman şurada hızlanma, çeviklik ve dengesi yaşıyla alakalı olarak biraz düşmüş. Biraz hantal bir oyuncu ama yine oyundaki değeri yedi buçuk milyon euro, üç yıldız kapasitesinde iyi bir oyuncu olduğunu söylemek mümkün. Alihan Erdoğan var burada. Genç bir oyuncu, altyapıdan kararlılık özelliği iyi, zamanla kullanılırsa gelişebilecek. Bu da üç yıldız potansiyeli olan oyunculardan biri.
Şurada Mustafa Eskihellaç'ı atlamışız. Mustafa Eskihellaç yine oyunda kendini geliştiren, özellikle diğer F M yirmi dört profiline göre özellikle olarak hem fiziksel olarak geliştirilmiş hem de kararlılık özelliği yüksek, kararlı bir oyuncu olduğu ortaya çıkıyor. yirmi sekiz yaşında üç milyon euroya kadar neredeyse çıkabilecek bir fiyatı var. Yine birçok kişinin ta-, e, merak ettiği Chris Inai Oulai, Trabzonspor'un bu seneki yeni transferlerinden, orta sahanın çeşitli yerlerinde oynayabiliyor ama defansif orta saha pozisyonunda özellikle gelişimini sürdürecek gibi gözüküyor. Sağ ayağı çok kuvvetli. Çalışkanlık pozisyonu özellikle cesaret, ça-, e, çalışkanlık, kararlılık gibi özelliği var. Ve çok çevik, dengeli, dayanıklı bir oyuncu olduğu gözüküyor. Kısa boylu bir oyuncu, bir yetmiş üç olmasına rağmen iyi bir profil gibi gözüküyor. Ama şu anlık profili biraz rotasyon gibi gözüküyor. Yine Tim Jabol Folcarelli burada yer alıyor. Tim Jabol Folcarelli oyunda da şu an bu sezon itibariyle oyna, şey, gerçekte de oynamaya başlayan oyunlar, oyunculardan biri. Defans orta saha, orta saha ve ileri pozisyonda oynayabiliyor ama belli ki pozisyonu orta sahanın oyuncusu ya da iki yönlü oynayabilecek seviyede. Güç ve dayanıklılığın iyi seviyede, vücut iyi seviyede olduğunu görüyoruz. Agresiflik özelliği var, cesaret özelliği var. Çalışkan bir oyuncu. Orta sahada çalışkan, iki, iki yönlü oynayabilecek bir oyuncu gibi gözüküyor. Benja-, e, Batista Mendy var burada. Bildiğiniz üzere Sevilla'ya kiralan sezon başında yine Trabzonspor'un en iyi oyuncularından biri olduğu gözüküyor. Topla çıkabilen stoper, gizli libero ve defansif orta saha pozisyonlarında etkili. Özellikle fiziği çok iyi, zihinseli iyi, e, top kapma gibi, kafa vuruşu gibi iyi özellikleri de var. Büyük ihtimal bunu e, alacaktır diye ben düşünüyorum oyunda Sevilla. sekiz milyon euro ya da yedi milyon euroluk bir satın alma bedeli vardı diye hatırlıyorum. Trabzonspor'un İngiliz oyuncularından John Lundstram. Lundstram'a bakacak olursak şöyle ortalama bir oyuncu gibi gözüktü. Sağ ve sol ayağında fena değil. Orta sahanın çeşitli bölgelerinde oynayabiliyor. Özellikle defansif orta saha pozisyonunda iki yönlü orta saha oynayabilecek sert yine bir oyunculardan biri. Hızla devam edelim. Oleksandr Zubkov yirmi sekiz yaşındaki Ukraynalı oyuncusu. Özellikle sağ kanatta dış kanat forvet ve kanat forvet rollerini iyi, iyi bir şekilde ortaya koyabileceği gözüküyor. Aynı zamanda ilgili izleniyor gözüküyor ve Kulüp Brugge tarafından takip edildiği gözüktü. üç buçuk mevcut yıldız yeteneği var. Yine iyi bir seviye. Yine merak edilen isimlerden biri Benjamin Bukari. yirmi üç yaşındaki Faslı genç oyuncusu Trabzonspor'un. Şöyle bakıldığı zaman üç yıldız potansiyeli var. üç buçuk yıldıza kadar çıkabilecek özellikleri olduğu gözüküyor. Orta sahada ve orta sahanın ileri pozisyonlarında özellikle on numara pozisyonunda şöyle ikinci forvet olarak bile oynayabileceğini gözüküyor. Ama tabii ki yine istatistikleri iyi olduğunu söylemek çok mümkün değil. Zaten piyasa değeri de üç milyon euro civarında. Bir eski yıldız Edin Visca, orta yapma özelliği on sekiz, çok iyi. Topsuz alanı özel yeteneği yine güçlü. Ama zıplama, hız, dayanıklılık ve güç gibi özelliklerin artık düşüşte olduğunu görüyoruz. otuz beş yaşındaki Bosna Hersekli ligimizin tecrübeli oyuncusu.
Devam ettiğimiz zaman Kazım Olaikbe burada. Kazım Olaikbe yirmi iki yaşında, Trabzonspor'un genç transferlerinden, yine Belçika'dan gelmişti. Hatırlatmak istiyorum sizlere. Hızlanmasını merak ediyorum. Hızlanması on dört, hızı on üç. Fena değil ama daha iyi olabilirdi aslında. Pas var burada. Ortalarına bakıyorum. Tam bir ortalama bir profil sevgili dostlar. üç nokta yedi milyon euroluk bir değere çıkabileceğini görüyoruz. Potansiyel yeteneği üç buçuk, mevcut yeteneği üç puan. Şu anlık bir rotasyon oyuncusu olabilecek seviyede gibi gözüküyor Kazım Olaikbe. Gürkan Özcan yine altyapıdan gelen oyunculardan biri. Yeni bir profil, çok bakmaya gerek yok. Tony Nwakaeme. Tony Nwakaeme üç buçuk yıldız, mevcut yeteneği üç buçuk yıldız ise potansiyeli var. Baktığımız zaman hız, çeviklik, hız ve dayanıklılığı biraz düşük. Onun altında kalma ama yine zıplaması on iki seviyesinde. Güç çok güçlü bir oyuncu. Vücut zindeliği yaşına göre harika, on yedi bir vücut zindeliği var. Dengesi yine iyi. Baktığımız zaman şurada bitirici on üç, orta yapma özelliği çok yüksek. Driblingi yine aynı şekilde. Pas yeteneği, teknik yeteneği, özel yeteneği on dokuz. Gerçekten bu oyunda da belli bir iki sene boyunca en azından sözleşmesini dolduruncaya kadar oynayabilecek bir profil olarak gözüküyor. Devam edelim hızlıca. Cihan Çanak burada. Cihan Çanak Türk bir kardeşimiz. Belçika'dan gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. üç buçuk yıldız civarında, üç yıldız ve üzerine gidebilecek bir potansiyeli var ama kendisi iki buçuk yıldızda kalmış. Profiline baktığımız zaman çok güçsüz, vücut zindeliği çok düşük. Soğukkanlılığı yine düşük. Kararlılığı ne? Kararlılığı on dörtmüş. Hırslı sayılabilecek bir karakteri var. Yine baktığımız zaman yani gelişmekte olan yirmi yaşında bir oyuncu için birazcık yetersiz gibi gözüktü açıkçası. Ekrem Terzi var. Bildiğiniz üzere U on dokuzun e, UEFA noktasında ilerlemesine katkı sunan bir oyunculardan biriydi. on numara oyuncusu. Forvet pozisyonunda oynayabiliyor. Yine yetersiz bir profil gibi gözüktü. Ekrem'de kalmıştık. Deniz Draguş şu an Eyüpspor'da. Trabzonspor'un yararlanabileceği oyuncu gibi gözüküyor ama yine karakteri çok çok yüksek, iyi bir profili yok gibi gözüküyor. Kanatta ve forvet pozisyonunda oynayabileceği, tekniği iyi olduğunu, özel yeteneğinin iyi olduğunu görüyorum. Fizikseli orta seviyede, fena değil. yirmi beş yaşındaki Rumen oyuncu. Ernest Muçi var burada. Beşiktaş'tan gelen Ernest Muçi'yi şöyle bir değerlendirelim. Kanatta üç yıldız oynayabiliyor. Ortada üç yıldız. Orta, orta sahanın ortasında çok iyi oynamasa forvette sahte dokuz gibi oynayabiliyor. Zıplama yeteneği ve güç yeteneği düşük. Diğerleri ortalama olduğunu görüyorum. Özel yeteneği yüksek yine. yirmi dört yaşındaki oyuncu, Arnavut oyuncu, sekiz milyon euro değerinde bakıldığı zaman fena değil. Potansiyel yeteneği dört yıldız olabilecek seviyede olduğu gözüküyor.
Hemen hızlıca devam edelim. Trabzonspor'un bu seneki Brezilyalı transferlerinden biri Felipe Augusto. Augusto'yu şöyle görelim. Augusto üç buçuk yıldız ve üzerine gidebilecek bir yeteneği olduğunu görüyorum. Bitiriciliğini merak ettim. on iki bitiriciliği var. Teknik özelliklerinden en iyisi on iki. Bitiriciliği, ilk kontrolü ve kafa vuruşu yetersiz açıkçası. Şurada ne var? Topsuz alanda on dört olabiliyor. Fiziksel özelliklerine bakacak olursak hızı on altı olduğu, vücut sinirliği on dört olduğunu görüyoruz. Gene santrafor pozisyonunda ve sol kanat pozisyonunda çok tercih edilebilir bir oyuncu diye aslında. Santrafor belki rotasyon olarak değerlendirilebilecek bir durumda ama aldığı maaşa bakılırsa yine çok kadroda tutulabilir bir oyuncu olduğunu zannetmiyorum. Paul Onuachu Trabzonspor'un golcüsü, Nijeryalı. Pivot santrafora baktığımız zaman üç buçuk yıldız oynayabiliyor. Kafa vuruşu on sekiz, gücü on sekiz, zıplaması on sekiz, cesareti on altı. Yine tam bir pivot santrafor. İki ayağını da kısmen kullanabiliyor. iki sıfır birlik yıldız oyuncusu. Oyunda da sekiz nokta altı milyon euro civarında bir bonservisi var şu an. Mevcut yeteneği üç buçuk, potansiyeli üç buçuk, otuz bir yaşında. Yine şu an forvetin en güçlü adaylarından gibi gözüküyor. Ve son olarak Danilo Sikan, yirmi dört yaşındaki Ukraynalı forveti on milyon euroya kadar çıkabilecek. üç yıldız potansiyeli var. üç buçuk yıldıza kadar çıkabilecek diyor potansiyeli. Kanatın sağ kanatta biraz oynamayı sevmese de sol kanatta oynayabilecek kanat forvet olarak ve forvette oynayabilecek bir oyuncu. Bakıldığı zaman fena bir kadro değil ama şöyle bir bakalım. En iyi oyuncusu Onana olarak gözüküyor. En potansiyelli oyuncularına şöyle bakalım. Yine Onana, onun altından Ulay, Felipe Augusto. Yine bunlar oynatılınca değerli olabilecek oyunculardan birisi. Wagner Pina gene aynı şekilde. Serdar Saatçi, Arseni Batagov. Bu ne? Bu Çağrı üç buçuk yıldız. Geneli yeni transferlerin üç buçuk yıldız bandında olduğunu görüyorum. Mesela Folcarelli şurada. Olay var burada. Bu Çağrı neredeydi onu görüyorum. Ha, bu Çağrı da şurada üç buçuk yıldız. Yani en çok maaş alan oyuncusuna bakalım. Andre Onana altı buçuk milyon euro gibi bir para alıyor. Steven Savic üç milyon euro. Lundstram üç milyon euro. Tony Nwakaeme iki buçuk milyon euro. Paul Onuachu iki buçuk milyon euro. Ernest Muçi iki nokta yirmi beş. Deniz Draguş iki milyon euroya yakın. Okay gene aynı şekilde bir nokta seksen yedi. Edin Visca bir nokta seksen yedi. Alexander Zubkov bir seksen. Ben en düşük maaş alan oyuncusu altyapıdan gelen oyunculara, daha sonradan Arif ve şurada yeni transferleri Chris Olay var. Olay beş yüz bin euroluk bir maaş ödemesi olacak. Cihan Çanak, Mustafa İskelet, Arseni Batagov'un içinde sekiz yüz elli bin euro ile düşük kaldığı gözüküyor. Folcarelli'nin, Serdar Saatçi'nin, Bania'nın, Sikan'ın biraz düşük ama onun üzerindeki birçoğunun bir milyon euro üzerinde, hatta genellikle iki milyon euroya yakın olduğunu görüyoruz. Şöyle Trabzonspor'a bir bakalım ayrıca neler var diye kadroya şuradan baktık. Teknik ekibine bakacak olursak teknik ekiptekileri zaten Fatih Tekke biliyorsunuz hocası.
Şöyle nasıl bakalım? Bütün ekibi diyelim. Fatih Tekke yerine ben geldim şu an. Metin Aktaş kaleci antrenörü. Orhan Kaynak. Artık şey yazmıyor arkadaşlar. Rakamlar yok biliyorsunuz. Şöyle ortalama, ortalama, makul, yetkin gibi özellikler var. Çok iyi bir şey söylemeyiz. Gözlemcisine bakmak istiyorum. Gözlemci neredesin? Hı. Uğur Uzunali iyi iyi, iyi seviyesinde, sadece Türkiye'yi bilen kırk üç yaşında Uğur Uzunali. Şöyle bir daha bakalım şuradan. Baş gözlemcisi Abdullah Yalçın'mış. Abdullah Yalçın gerçekte olduğunu düşünmüyorum. Sanki oyunun eklediği oyuncu şeylerden biri gibi. otuz beş yaşında. Başka nereden bakalım? Şuradan transferden bir tane daha vardı. Ayhan Alemdaroğlu. Ayhan Alemdaroğlu da gene menajer mi bu? Niye bunu gözlemci olarak almışlar? Gözlemci olarak Ayhan Alemdaroğlu ama gözlemleme yeteneğini göremez. Sadece Türkiye'yi biliyor burada da. Kötü bir gözlemcilik ağı gözüküyor oyunda. Şöyle tesislere bakalım. Şenol Güneş Spor Kompleksi var. kırk bin yedi yüz seksen iki kişilik bir kapasite. iki bin on altı yılında açıldığı söyleniyor. Saha durumu çok iyi olduğu. Hocaları mükemmel. Antrenmanlar harika düzeyde. Altyapılar harika düzeyde. Akademi altyapı seviyesi yok diyor. Mehmet Ali Yılmaz tesisleri var. Akademi antrenörlüğü yeterli. Altyapıya oyuncu alımı ortalama demiş. Kulübümüzün şöyle baktığımız zaman ulusal bir itibarı var. Pilot kulüpleri bin dört yüz altmış bir, bin dört yüz altmış bir Trabzon ve Drogheda takımı oldu. Karadeniz Fırtınası unvanını yine kullanıyor. Tamam. Başka ne bakabiliriz? Teknik ekibine biraz baktık. Takım raporuna şöyle bir bakacak olursak. Takım analizi var mı? Şu anlık yok. Şöyle bir kadro derinliğine bakabiliyoruz. Gol analizi. Şu an bunlar oynanmadığı için zaten yok. Geri gelelim yine. Neler bakabiliriz? Sadece Süper Lig ve Süper Kupa'da yar-, yarışacak bu sene. Tesislerine zaten baktık. Şuradan başka bakacağımız bir şey var mıydı? Yok diye düşünüyorum. Finans durumuna bakalım. Finans durumu ne diyor? kırk milyon euroluk pozitifte şu an diyor. Genel durum. Daha herhangi bir harcama yaptık. Transfer bütçesi on dokuz milyon euro demiş. Nereden girmiştik oraya? Şuradan girdik. Borçlarına bakalım. Net borcu yüz kırk milyon euro. Bunların on dokuz milyon eurosunun transfer borcu olduğunu söylüyor bize. Geri geldik. Fair play kurallarına uygun olduğunu söylemiş. Sponsorluk anlaşmaları var. Şurada maaşları detaylı mı koymuşlar?
Bakalım, anlamaya çalışıyorum ben de. Toplam kırk dokuz oyuncumuz var herhalde altyapıdaki oyuncularla birlikte. kırk beş milyon euroluk bir maaş bütçemiz olduğundan görebildim. Yine tekrardan orayı açalım. Ben de alışmaya çalıştığım için hani şuradan girmiştik. Siz de arkadaşlar kendi fikirlerinizi muhakkak yoruma yazın. Nasıl olmuş yeni arayüzümüz? Yeni arayüzle birlikte birçok aradığımız şeyi şu an bulmakta zorluk çekiyoruz ama yavaş yavaş alışabileceğimizi düşünüyorum. Maaşlara baktık. Sponsorluklara şöyle bir bakalım neler eklenmiş. Stadyum sponsorluğu dokuz nokta dokuz milyon euro demiş. Toplam beş yıllıkla çarpmışlar kırk beş milyon, şey kırk dokuz milyon, elli milyon euro diyelim buraya. Genel diyor. Bu geneller ne acaba? Forma sponsoru şuradan beş milyon euroluk bir para çıkmış geliyor belli ki. Bilançolar, cirolar bunlar yeni eklenmiş gibi gözüküyor. En azından tablo halini yeni görüyoruz. Bunun dışında bir şey göremedim. Tesisleri zaten evet bakmıştık. Kulüp hedeflerini görebiliyor muyuz? Kulüp hedefi diyor ki en azından UEFA Avrupa Ligi'ne katılmamız gerektiğini bize söylemiş. Süper Lig'de de dişçi bir, dişli bir ekip olmamızı istemiş. Taraftar ne istiyor bizden? Taraftarın da dediği bir şey yok. Özellikle taraftarın istediği şeyler Fenerbahçe ile başa baş bir mücadele. UEFA Avrupa Ligi'ne gitmek istiyormuş Fenerbahçe taraftarımız. Yüksek tempolu bir oyun, altyapıdan oyuncu yetiştirmesi tanınmış, yüksek ihtimalle oyuncuların transfer edilmesi orta seviyede. Taraftarın isteklerinden. Kulüp alanını gördük. Genel bakışı gördük. Başka bakacağımız bir şey yok gibi. Özellikle siz de merak ettiğiniz bir şey varsa sevgili dostlar muhakkak bizlere e, yorumlarda belirtin. Tekrardan bakmaya çalışalım. Bu ilk videomuz oldu. İlk inceleme videomuzu Trabzonspor'la yaptık. Kanalımızı takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayınız. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olarak bizlere büyük bir katkı sunacağınıza emin olabilirsiniz. Bu desteğinizi bizden esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum hepinize. Daha fazlası için kanalımızı takip et.